Evet arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine bilmem kaçıncı video ama bilmiyorum. Videolarımızı beğenip abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Neyse şimdi ben şunu bir açalım izleyicilerin şansına. Verdin oğlum. Mükemmel izleyiş. Tebrik. Neyse. 14 tane var ya, ne yaparım? 2 tane olsun bari. Ya yok artık ya. Yok artık. Tövbe estağfurullah ya Rabbi. Aha. Victor Reis be ya. Bugün Victor dayı olalım mı? Victor Reis olalım mı lan bugün? Victor Reis selam olsun sana Victor Reis. Arena. Bugün bir el arena atıp çıkacağız arkadaşlar. Yarın artık ligleri oynarız. Erangel'ları oynarız. Aa, oğlum şu tırnaklar nedir ya? Allah belanı vermesin. Evet, Victor dayılar sahnedeler. Şimdi sonra hesap tanıtımına geçelim. Allah Allah. Bu hesap bayağı bir geliştirdik arkadaşlar. Yani zaten görüyorsunuz, içinde internet var. Her şey var arkadaşlar. Bir sorunuz varsa adam vuramamak. Yani vuramıyorum arkadaşlar. Yok öyle bir şey. Vurabilsek hadi neyse, vuramıyoruz işte. Yok, tehlikeli hesap. Abi önüme niye çıkıyorsun önüme? Çıkma çıkma. Maskarası var. Oyun dondu. Gel. Gel gel gel. Ya Allah belanı.
Kim AVM'nin üzerinde? Bu? Bu iki. AVM şu. Hadi be. Arkadaşlar isim değişikliği yaptık. Olacak bir çare yok. Bak canımı azaltıyor. O yerine ki sen. Oğlum o Uzi bekle, o Uzi'yi sen getirelim. Artık oynak lan. Oğlum o Uzi çok. E ben hiç bomba atmadım ama. Ne yapacağız? Biliyordum böyle bir şey olacağını. Devam edelim. Bak. Lan oğlum benim aklıma geldi lan o Uzi'yi alırken. Yükseltilebilir Uzi var ya. Bunu alırken tamam mı? Canlı yayın açmayı 35 adamda bana bırakayım diyeceğim de. Bilmiyorum bunları bırakırlar mı? Bak bana öyle gelme.
Bu kadar. Bu kadar. Yallah lan. Karizmaya bak. Şimdi tövbe estağfurullah. Şimdi arkadaşlar, bu ne, bir dakika. Bana bir masal anlat baba için. Bu ne lan? Bekle. Bunu da hallederiz. Hallederiz, bunu da sıkıntı yok. Şimdi hesap tanıtımına geçelim arkadaşlar. İlk öncelikle yoldaşlardan başlamak istiyorum. Yoldaşlarda zaten fazla hiçbir şey yok. Şöyle lafı uzatmadan şunları göstereyim. Tek başka da hiçbir şey yok. Ondan sonra şöyle setlere geleceksek arkadaşlar. İlk öncelikle şöyle efsanevilerden başlayalım. Zaten yani izleyicilerin birçoğunda vardır diye ümit ediyorum. Yani bu zaten kimsede olmayan bir şey değil. Herkes de olabilir. Daha ne bileyim bak. O bizim PUBG'ye girdiğimiz zaman ilk aldığımız seti sizlere göstereceğim arkadaşlar. Bak. Bak, ilk aldığım seti gösteriyorum sizlere. Sadece ilk aldığım set. Bak. Neredeydi lan o? Bak, ilk çıkarttığım kıyafet ilk buydu. Burnuz pembeden başladı, tamam mı? Sonra zaten bunu aldık. Çok kolaydı. Ben şahsen ne yalan atayım, bunu kullanmayı seviyordum. Bak, bunu kullanmayı da daha da çok seviyordum ama genellikle Erangel'e girdiğim zaman ben bunları falan kullanıyorum. Başka da hiçbir şey yok ama şimdi soracak olursanız hesap gelişti, güzel oldu, mükemmel oldu. Lafı da uzatmaya hiç gerek yok. İlk sıradan başlayalım. Zaten bu mücver biliyorsunuz. Bu da Carlo mücver. Zaten beleş veriyor arkadaşlar PUBG Mobile arada sırada bir veriyor. Arada sırada da değil de yani bayağı bir beleş veriyor. Mesela elmas kademesinde 3 kere elmas olursanız sizlere şey veriyor, kafalık veriyor. Eğer 3 kere daha taç olursanız sizlere kıyafet veriyor. 3 kere as olursanız kaykay veriyor sizlere direktmen. Burada zaten gece korkusu seti falan öyle şeyler.
Bu zaten sayılan veriyor. Bu güzel. Bu bayağı güzel. Bu da görmüş olduğunuz gibi RP. RP'nin. Bu da RP'nin seti. Bayağı bir RP seti var yalnız bende. Allah cezanı vermesin. Onun rengini bir değiştiremedim. İnci neresi oluyor? Hocam incir neresi oluyor? Bak yapıyorum, görmüyorum. Bir dakika. Ha, tamam. Bu beyaz kalsın. Kelebekler. Ya kurdeliler. Beyaz. Etek. Eteği sarı yapalım. Oğlum lan mükemmel oluyor. Yo yo dur dur dur. Fenerbahçe yapalım mı? Yok, onu da yapmayalım. Boş ver. Saç mı neresi? Ha burası. Hocam. Hocam. Kafalık. Kombini bozuldu. Tam. Değişiklik yapalım. Oldu. Bugünkü oynayacağımız set de iğrenç. Tamam. Zaten bunu bilenler var. Bunu başarımlardan veriyor. İskelet kostümü seti. Neyse zaten bu az önce gördünüz zaten. Tanıttık sizlere, her şeyi yaptık. Kasklara geçelim. Buz diyarı kaskı var. Tam süresiz. Parlak yıldız başlığı var. Siber sokak modası başlığı var. Seçkin miğfer başlığı var. Vahşi coşku başlığı var. Bu zaten kimsede, herkeste olan bir şey. Bu da DJ savaşçı başlığı. Bu da renkli hücum başlığı. Bunları zaten, bunu zaten klasikten veriyor. Bunu da. Yani aynı, değişen bir şey yok. Şimdi kafalıklarda destansılar var. Okeymiş. Okey. Berciyazı dinleyin bir dakika. Çaktırmayalım. Şimdi başlıklarda şöyle bir şey var. Şu var. 3. sezon 2 var.
Ve şimdi çantalar. Bunları boş verin arkadaşlar bak. Sizlere söyleyeceğim şeyler boş. Bak. Şu boş. Şu boş. Şu dolu. Çünkü bunda kombin yapılıyor. Şu da dolu. Şu boş mesela. Boş. Bu PUBG kendisi getirmiş. Hain domdom. Şu boş. Bak bir sürü boş var yalnız. Bir sürü boş var. Çantalar. Sırt çantası. Bu ne lan? Babanın kasabanın şerefli sırt çantası. Anneannenin yabani altın sırt çantası. Cevher kabuk sırt çantası maşallah. Denizaltı sırt çantası. Kedim uygarlık sırt çantası maşallah benim yavruma. URP. Şanslı kedi sırt çantası. Bunu zaten veriyor. Kamese'nin sırt çantası maşallah. Tamam. Şimdi yükseltilebilir silahlara gidelim. Şöyle 7 tane var arkadaşlar. 7 tane var. Maşallah. Tebrik ediyorum. Bunu RP'den veriyor zaten. Koptu burası ya. Yaptım burayı MP ne yaptın ya? Şöyle bir palamız var. Hayır. MG3 Akrep. Zaten bu herkeste olan bir şey. Bu da maşallah Geblo abi sayesinde gaza geldim. Bak arkadaşlar Geblo TV'yi izledim tamam bak. İzledim onu, ciddi ciddi izledim. Abi gaza geldim. Tek bak ölüm duyurusunu görmek beni gaza getirdi yalnız. Buna zaten tek attık. Küçük mideli değil. Buna tek. Yani tek attık. Arkadaşlar bak. Sizlere soruyorum. Ben Uzi ile MG M762 arasında kaldım. Hangisini öldürme efekti yapayım bak. Hangisi? Başka da hiçbir şey yok. Hangisi? Yani M4 yani aklıma hiç gelmiyor. M4'cüm canım benim. Buradan sana selam olsun. Ama maalesef seni bugünlerde yükseltemem. Seni ancak yükselte yükselte 500 yıl sonra seni yükseltirim. Yani o zamana kadar da 500 yaşında kalmayız yani.
Gebereceğiz. Ali 64 yaşındayım ben. Ay, ay. Ay. Şöyle bakacağız. Uf. Yine MG. Ay MG diyorum ya, Allah cezanı vermesin. M762. Çok fena uykum geliyor. Neyse, bu videonun sonra gidip uyumam gerekiyor. Öyle yani. Bak dostluk maçı var mesela. Allah seni başımızdan eksik etmesin. Yani zaten buna tek atmış. Tek atan hiç kim, herkes var yani. Hiç kimse diyorum. <laughs> Tövbe estağfurullah, Allah'ım çıldırırsın. Zaten RP buna tek atmış. Bu ikisini de mezarlıkta çıkarttım. Scarlet'lerimiz var maşallah. Scarlet'lerimiz var. 5 tanemiz var tam. M4. Gel buraya lan, kaçma. Şerefsiz. Arkadaşlar ben buna tek atmışlığım var. Yemin ederim sizlere buna tek attım. Tek. Onlu değil ha. Tek. Direktmen tek. Bir tane tek. Bu kadar basit. Bir tane tek. Başka da hiçbir şey yok. Şöyle bir UMP şeklimizi yapalım. Fotoğrafımızı çek. Arkadaşlar bizim mahallede bir tane adam var. Tamam. Geçen tutmuş telefonu bir tane çocuğa veriyor. Elini böyle yapıyor. Söylüyor. Benim fotoğrafımı çek. Kaşını da havaya kaldırıyor var ya. Uf. Yemin sikileyim. Ay. Kar 98'imiz var. M24'ümüz var. AVM'miz var. Her zamanki gibi iki tanemiz var. Bunu ilk aldığım zaman çıldırmıştım. O zamanlar zaten anlamıyorduk neyin nesi olduğunu. Öyle oynuyorduk. Oynaya oynaya bu kitlelere kadar geldik arkadaşlar. Ne yapalım? İşgalcimiz oldu anasını satayım. M20, M24'ümüz oldu. Her şeyimiz oldu. 7 tane yükseltilebilir silahımız oldu. Bak yaradan ya Rabbi neler yaratıyor. Şöyle SKS 3 tane var zaten. Da bunu da alırken bunu arkadaşlar ben bunu kış ayında almıştım. Bunu çok iyi hatırlıyorum ben. Bunu da tatilde almıştım. Koronavirüste bir yıl tatil vardı ya. O zaman almıştım. Oğlum o zaman tatil mi vardı lan? 18. Royal Pass'ta. Allah Allah.
Bak. Şimdi sizlere yan hesabıma da geçeceğim. Yan hesabımı da tanıtacağım sizlere ama şu UMP'nin tadını bilenler galip atsın oraya bakayım. Bak 7 tane var. 7 tane. Bak hangisini ilk almıştım söyleyeyim. Aha. Hangidir o? Evet. İlk bunu aldım. Bunu aldım. Sonra bunu aldım. Sonra bunu. Sonra bunu. Sonra bunu. Sonra ölüm duyurulu UMP'miz. 8. seviyemiz. 3. seviyemiz. UMP'miz. Ve Victor Reis'imiz. Maşallah. 2 tane var bak. Şunun tadını bilmeyenler bir galip atsın oraya bak. Şu sanki şu sezonda şey vardı, koronavirüs, ben 5. sınıftayken. Kaç yıl önceydi? Bir dakika. 3 sene önce. Yani 3 kaç Royal Pass önce? Şimdi biz kaçtayız? A 2 hele mi? A2 açtık galiba. Bu A3'tü. Yani Habis işgalci, bak işgalcinin yanında bir numara. Şöyle var. Hafif mekalı maşallah. Maşallah. Bak şöyle var. Her şey var zaten. Her şey var. Seç beğen al. Bunu kullanma. Bunu kullanalım mı? Yok, bunu kullanma. Pazar günü Siirt'te yağmur yağacakmış. Yakala beni dostum. Suit ya. Allah'ım belası. Ya sprey boya ya. Allah senin gibi. Dur. Oğlum bugün Yalı Çapkını var. Saat kaç? Neyse arkadaşlar, ben filmimi izlemeye gidiyorum. Allah'a emanet olun. Abone olup like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Yorumlarda kendinizi belirtmeyi unutmayın. ID'sini atan arkadaşlarla, ilk ID'sini atan arkadaşlarla oynuyoruz. Abone olup like atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Sizleri seviyorum canlarım. Bay bay.